Birincisi, Allah ne eyledi? Vahiy ile konuşuyordu. İşte bu vahiy bir insana, sadece peygambere değil bakın, bir insana vahiy göndererekten peygamberlerde olduğu gibi, bunun altını çiziyorum. Peygamberlerde olduğu gibi Allah kullarıyla kalplerine vahyederekten konuşur. Bunu biz peygamberlerle konuşmasını, normal kullarla konuşmasını ayırt etmek için edeben ilham demişiz. Ama bunun karşılığı vahiydir. Fakat peygamberlere inen vahiy ile normal kullarına gelen vahyi birbirine karıştırmayalım diye Allah'ın kullarına biz gelen vahyi tırnak içerisinde ilham olarak nitelendirmişiz. Öyle isimlendirmişiz. Ve ama Cenâb-ı Hak sonuçta kullarına direkt vahyetmiş mi? Vahyetmiş. Ayet Kasas ayet yedi. Kasas ayet yedi. Musa'nın annesi oğlunun öldürülmesinden korkar. Çünkü Firavun, Firavun ev ev Musa'yı öldürmek için askerlerini seferber etmiştir. Firavun'un etrafındaki sihirbazlar, büyücüler Musa'nın öldürülmediğini Firavun'a her gün söylerler. Firavun'a her gün söyleyince Firavun'un saltanatı yerle bir olacaktır. Yerle bir olacağı için, yerle bir olacağı için Firavun askerlerini emreder. Bugünkü tabirle kaza, köy, kasaba, nerede bir erkek çocuğu var ise hepsini de katlettirir. Rivayet edilir ki o sene yedi bin çocuk doğmuştur, erkek çocuk. yedi bin çocuğu da katletmiştir Firavun. Erkek yedi bin çocuk katledilmiştir. Ama hala da Musa sağdır. Ve Musa'nın annesi ki benim kendi çocuğu bulunacak ve o da katliama uğrayacak diye korkar. Allah ayet-i kerime açık. Biz Musa'nın annesine şöyle vahyettik. Dikkat edin.
Biz Musa'nın annesine şöyle vahyettik. Çocuğu emzir. Başına bir şey gelmesinden korkunca da onu hemen sandığa koyup nehre bırak. Sakın korkma, mahzun da olma. Şüphesiz ki biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden yapacağız. Daha henüz çocuk, çocukken annesine Cenab-ı Hak vahyediyor. Ne yapacağını Musa'nın annesine Cenab-ı Hak kalbine vahyederekten söylüyor. Demek ki, demek ki Allah peygamberlerinin haricinde kullarıyla konuşuyor. Onlara vahyediyor. Onun gönlüne dilediğini koyuyor. Bakın ayetle sabit. Allah başka kimlerle konuşuyor böyle? Bunlar bakın peygamber değil. Havarilerle konuşuyor. Kim? İsa'nın havarileriyle konuşuyor. Ve havariler biliyorsunuz on tane İsa Aleyhisselam'ın dostu. İlk iman edenler İsa'ya. Ama ondan bir tanesi de İsa Aleyhisselam'ı gambazlayan, satan bir tanesi. Ama on tane havari var. on tane havari yine Maide suresi ayet yüz on bir. Allah havarilerle konuşuyor. Allah havarilere vahyediyor. Hani havarilere bana ve Resulüme iman edin diye vahyetmiştim. Demek ki Cenab-ı Hak havarilere de direkt vahyediyor. Havarilerle konuşuyor. Havariler peygamber değil. Peygamber olmamasına rağmen Rabbim havarilerle vahyederekten konuşuyor. Demek ki burada vahiy için bir kimsenin peygamber olma şartı yok insanlar içerisinde. Ha demek ki Allah kullarıyla konuşur mu? Konuşur. Allah'ın bir sıfatı nedir? Kellim, konuşan demek. Kelime demek. Allah konuşan, Allah susan değil. Allah konuşuyor. Meryem'le konuştu. Musa'nın annesiyle konuştu. Havarilerle konuştu. Daha başka ayet-i kerimeler de var. Allah kullarıyla konuştu. Vasıtasız konuştu. Perdesiz konuştu.
Bakın vasıtasız bir melek olmaksızın Allah kullarıyla konuştu. Bir melek olmaksızın, bir perde olmaksızın Allah kullarıyla konuştu. Bu birinci konuşma şekliydi. Peygamberleriyle de böyle konuşuyor. Normal kullarıyla da konuşuyor. Kardeş, seninle de konuşuyor. Her daim konuşuyor. Senin nefsine vahyediyor. Senin nefsine vahyediyor. İyiliği de, kötülüğü de sana vahyediyor. Bu kötü diyor, sana söylüyor bunu. Sen o sesi susturuyorsun kendinde. Yanlışı sana söylüyor. Sen o sesi kendin susturuyorsun. Hatayı sana söylüyor. O sesi sen susturuyorsun. Neyle? Unutarak Allah'ı. Neyle? Günah kebairle. Neyle? Kibirle. Neyle? Kendini bir şey zannetmekle. Neyle? Kulluğun gerektirdiği gibi yaşamamakla.